Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben YT Göksu. Bugün sizinle birlikte Fashion Star Bug'ını yapacağız. Hadi geçelim. İlk önce arkadaşlar şuradan şu bisikleti almanız gerekiyor. Şu bisikletli kısım var ya, oradan. Şöyle göstereyim. İşte bu da oluyor yalnız. Bu da oluyor. Ben bunu aldım çünkü bu daha ucuz. Sonra evimize gidiyoruz. Bu evi çıkartmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu evi çıkartmanız gerekiyor. Ondan sonra bu eve girdiğinizde yatağı tam bu şekilde koymanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde denediğinizde olmuyor. Boşuna bakmayın. İşte şuradaki ev kısmına basıyorsunuz ve koltukla yatağı aynı anda tıklıyorsunuz ve şu an olmadı. Bir saniye, yapamadım. Evet, oldu. Bu şekilde yatağı yapmanız gerekiyor. Sonra bu şekilde gelip buradan araba kısmına çıktığınızda böyle aşağı düşüyorsunuz arkadaşlar. Evet, düşelim. Zaten bu gerekli bir şey. Düşüyoruz, düşüyoruz. Evet. Düştük. Sonra iniyoruz. Tekrar biniyoruz. Sonra tekrar iniyoruz ve bu şekilde yürüyebilir hale geliyoruz. Şuna burada Jade var. Jade pardon. Bunun olduğu yerde hemen Fashion Star var. Fashion Star'a giriyoruz ve sürenin bitmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bekleyelim. Burada süre bitmesi gerekiyor. Şu an gözükmüyor ama. Evet, bitti. Burada Fashion Star'a giriş yapmış oluyoruz. Evet arkadaşlar. Şuradan hemen Rainbow High'a gitmemiz gerekiyor. Sürenin dolmasını bekleyeceğiz şu anda. Bekliyorum. Şöyle. Evet. Bitti arkadaşlar. Buradan istediklerinizi giyebilirsiniz. Serbest arkadaşlar burası. Rastgele giyin. Yani istediklerinizi pardon. Şöyle ben giyiyorum. İlla benimkileri giymek zorunda değilsiniz. Benim hoşuma gitti diye. Sonra arkadaşlar buradan kendinize özgü şeyler de yapabilirsiniz. Yani illa Rainbow High'da giymenize gerek yok. Yani illa Rainbow High bir şey girmeniz gerekiyor ama mesela burada şapka giyebiliriz. Bir de saçımızı boyatalım. Ben şu renk seviyorum. Evet, bu renk olsun. Boyatmak zorunlu mu bilmiyorum ama bence siz boyatın. Evet, buradan şapka yeri. İstediğiniz şapkayı giyebilirsiniz yine. Zorunlu değil. Evet, istediklerinizi giyin. Kimsenin umurunda olmaz zaten. Evet, buradan giydim. Ay dur. Şey giymemiş. Kulaklık. Tamam, böyle olsun. Evet. Burada arkadaşlar bekliyoruz sürenin bitmesini. Evet, böyle bekleyeceğiz burada.
Evet, ben bekliyorum. Burada sürenin dolması gerekiyor arkadaşlar. Ben süre dolduğunda açacağım. Biraz delilik yapalım. <laughs> Şu an herkes çok şaşıracak. Bakın. Şu an herkes gülmeye başladı. Evet, balon çıkaralım. Balon ister misiniz? Alın sizin olsun. Ondan sonra burada ay şemsiye açalım. Hava soğudu. <laughs> Şu an şaşırmışlardır bence. Gülüyorlar. Evet. Suyumuzu da içelim. Boğazımız kurudu. <laughs> Böyle arkadaşlar benim yaptıklarımı yapmak zorunda değilsiniz bu arada. Evet. Süre doldu arkadaşlar bu arada. Sıra bende. Burada benim çıkardıklarımı çıkarmak zorunda değilsiniz. Ben eğlencesini yapıyorum. Evet, böyle. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğinizde bu şekilde kıyafeti kaydet demeniz gerekiyor. İstediğiniz yere kaydedin. Ben bir kere daha yapmıştım bu arada. Kaydedin. Kaydetmek zorunlu. Bunlar boş arkadaşlar. Bundan sonrası zaten bunların bitmesi gerekiyor. Burayı boş verin yani. Player left dudak uçuklatan kıyafete bak. <laughs> Adam yok ki. Direkt kimse yok yani. Puan vermek de zorunda değilsiniz arkadaşlar. Böyle bekleseniz yeter. Burada şu ev tuşuna basıp öyle çıkarıyorsunuz bu telefonu. Arkadaşlar buraya geldiğinizde herkesin çıkması gerekiyor. Yani yandan çıkarsanız olmaz. Herkesin çıkması gerekiyor. Bekliyorum şu anda herkesin çıkmasını. Çıkacaklar mı acaba artık? Biri çıktı. Evgeşha'nın da çıkması gerekiyor. Evet, bekliyorum, çıkmıyor. Herkes çıkmadan yapamazsınız arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. AFK kalmamış. Evet, çıktım. Buradan al diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oyundan çıkıp geri girmeniz gerekiyor. Arka planı da silin. Bu şekilde PKX'e tekrar geri gelin. Evet, benim yaptığım gibi. Bu arada arkadaşlar siz düzenli bir avatar yapın. Yani kıyafetlerinizi değiştirebileceğinizi bilmiyorum. Mesela sadece saçı için geldiyseniz. Yani ben bilmiyorum ama siz düzenli yapın. Ben böyle iki tane yaptım. Yani güzel olur diye.
Siz yani istediğinizi yapın arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaşlar, bakın böyle yaptığınızda, bakın arkadaşlar. Pardon, bu değil. Bakın böyle yaptığınızda giyilmiyor. Çünkü bu bir sonraki güncellemede, yani Rainbow High güncellemesi bittiğinde giyilecek. Kıyafetlerinizi değiştirebileceğiniz hakkında pek bir fikrim yok ama buradan değiştirebilirsiniz tabii ki de. Böyle yaptığınızda kıyafetler yok oluyor mu bilmiyorum. Bakın gördüğünüzde buradan çıkıyorlar. Birincisi bu benim yaptığım. İkincisi de bu. Siz düzenli yapın bence arkadaşlar, bu kıyafet ne? Siz düzenli yapmaya dikkat edin. Şöyle yapalım. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve hoşunuza gitmiştir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.